Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Serdar Hakan Düzgören. Yeni bir eğitim setiyle karşınızdayım. Bu eğitim setinin konusu Corona on iki. Başlangıç seviyesinde olan arkadaşlarımız için temel eğitim seti. Bu eğitim setinde neler olacak? Corona Render'ın render ayarlarına bakacağız, ışıklara bakacağız, malzeme, materyal editörüne bakacağız, frame buffer'ına bakacağız. Bu konulara değineceğiz. Sade bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Sitemizde zaten Corona Render'la alakalı birçok eğitim seti mevcut. İleri düzey isteyen arkadaşlar o eğitim setlerinden faydalanabilirler. Bu eğitim setimiz başlangıç aşamasındaki arkadaşlar için olacak. Evet, başlıyoruz. İlk önce arkadaşlar render motorumuzu Corona olarak seçiyoruz. Bu update, update bir versiyonu arkadaşlar Corona Render'ı. Buralarda herhangi bir ayar değiştirmenize gerek yok. Scene seçeneğine gelelim arkadaşlar. Burada yer alan özellikler şu şekilde. Show vray Buffer, Frame Buffer. Burada almış olduğunuz render'ın ön izlemesini görürsünüz. Çeşitli ayarlarını yaparsınız. Light Mix, Denoiser gibi, kolaborasyon gibi ayarlarını yaparsınız arkadaşlar. Buna ayrıca değineceğiz. İnteraktif render modu arkadaşlar. Sahnemizde bir değişiklik yaptığımız zaman otomatik olarak burada gözükecek. Setup Light Mix arkadaşlar. Burada ışık çeşitleri ve layer'lar var. Generate butonunu tıkladığımızda oluşur. Open Material Library arkadaşlar. İndirmemizi istiyor. Arka planda inmeye devam etsin. Sonrasında Reset Setting ayarları reset diyor. Şimdi Progressive Rendering Limits arkadaşlar. Corona Render'ın özelliği arkadaşlar progresif olarak render alır. Bucket olarak render almaz. Buradaki time limit sekmesine yer alan saat, dakika, saniye aralığına ne kadar sürede render alması gerektiğini belirtiyorsunuz arkadaşlar. Mesela buraya bir yaparsak bir saat boyunca render yapacak ve en pürüzsüz hale getirecek. Deneme renderları için mesela siz buraya beş dakika girebilirsiniz ya da üç dakika girebilirsiniz. Gör, e, test renderları için. Final renderları için de Bir saat gibi özel e, süreyi kullanabilirsiniz. Bir saat yeterli bir süre yani final render için. Sonrasında Denoising ayarı var arkadaşlar. Burada birçok seçenek çıkıyor karşımıza. Burada Corona High Quality'yi <clears throat> kullanacağız. Corona Render'ın kendi şeyi daha başarılı arkadaşlar Denoiser konusunda. Sonrasında Environment seçeneği arkadaşlar. Default olarak üç D S Max Settings gelir. Yani klavyenizden sekiz tuşuna bastığınızda, pardon, sekiz tuşunuza tuşuna bastığınızda karşınıza gelen burada yer alan environment'i kullanır. Siz kendiniz özel olarak belirtmek istiyorsanız single map seçersiniz. Buradan da environment'inizi verebilirsiniz. Ama üç D S Max'in kendi kullandığı daha başarılı. Materyal editöre de atayabiliyorsunuz. Bu sırada download ne aşamada? İndirmeye devam etsin. Kamera sekmesi arkadaşlar. Kamera sekmesinde yer alan ayarlar şu Sharpening, Blurring Enable diyelim. Bloom and Glare Enable diyelim. Default e, kamera kısmına Depth of Field Enable Field Enable diyelim.